Merhaba arkadaşlar. Malum kış ayları geldi. Kış hazırlıkları başladı. Şimdi karşımızda acı biberler var. Bu acı biberle ilgili sizlere bir tüyo vereceğim. Acı biberleri doğrarken ellerinize nüfuz eden acı aşırı derecede tırnaklarda yanma yapıyor. Bu yanmayı neyle yok edeceğinizi göstereceğim. Aslında çok basit bir şey. Eşim kış hazırlıklarını yaparken biber doğradı ve bu doğrama esnasında parmaklarında, tırnak aralarında yanmalar başladı. Biz bunun çözümünü balla bulduk arkadaşlar. Balı yanan kısımlara sürüyorsunuz ve bu yanma geçene kadar bekletiyorsunuz arkadaşlar. Tırnaklarınızın arasına iyice yediriyorsunuz. Parmaklarınıza yanan bölgelere sürüyorsunuz. Ve yanma geçtikten sonra da elinizi bol su ile duruluyorsunuz. Kolay bir şey. Aklınızda olsun diye paylaşalım istedik. Teşekkürler.